Hocam bu hafta Hasan ve Songül isimli iki kardeşimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Songül Hasan'ın abisi Cengiz'le evliymiş ama Cengiz askere gittiğinde şehit olmuş. Ve Hasan'ın babası demiş ki ben gelinimi başka biriyle evlendirmem, böyle bir şeye göz yumamam. O yüzden de Hasan'la, Cengiz'in kardeşiyle evlenecek Songül demiş. Ama ne Hasan ne de Songül böyle bir şeyi kabul etmiyorlar. Ama kayınpeder de ya bu evlilik olacak ya da ben sana Ömer'i, oğlunu yani Songül'ün göstermem diyor. Torunum bende kalır, o evladımın hatırası sen de göremezsin diyor. Bir nevi tehditle evlendirmeye çalışıyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız hocam. Gençler kesinlikle istemiyor böyle bir evliliği.
Bir görüşelim bakalım kendileriyle.
Ben hemen Songül'ü getireyim.
Eşinin şehit olmasını, kaynıyla evlendirilmek istenmesini, yavrusunun kendisinden kaçırıldığını anlatmıştı Songül.
Sizi bana kadar getiren olaylar neyse onu bir de sizden dinlemek isterim.
Ben eşim Cengiz'le evlendikten bir sene sonra eşim şehit oldu. Ve eşimin ailesi kardeşi Hasan'la beni evlendirmek istiyor. Fakat böyle bir şeyi ben asla kabul edemiyorum ve bunu eşimin ailesine ve babama anlatamıyorum. Bu konuda ben çok darda kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Peki bir anne olarak çocuğunuza kavuşmak için böyle bir teklifi kabul eder misiniz?
Hayır, asla kabul etmem böyle bir teklifi. Eşim benim şehit oldu ve biliyorsunuz şehitler ölmez. Ben onu göremesem de o beni hala görüyor ve inanıyorum ki o şu anda cennette. Ben asla ona ihanet etmem. Bizim sevgimiz ebedi, dünyalık değil, ahirette de bizim sevgimiz devam ediyor. Ben asla bunu kabul etmem. Hasan benim kardeşim.
Peki sizin annenizin, babanızın tavrı nedir?
Benim şu anda annemden başka sarılacağım kimsem yok hocam. Babam da kayınbabam ve kayınvalidemin haklı olduğunu, yapacak başka bir çarenin olmadığını, bunun bir töre olduğunu düşünüyor. Annemden başka kimsem yok hocam şu anda.
Songül Hanım, başka ilave edeceğiniz bir şey yoksa biz bir de Hasan Bey'le görüşelim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Aile danışmanımız Efkan Bey, Hasan'dan da benzer cevaplar almıştı. Her ikisi de evlenmek istemiyorlardı.
Bütün bu yaşananlarla ilgili sizin değerlendirmenizi kısaca sizden dinleyebilir miyiz?
Hocam benim abimden başka kimsem yoktu. Yani arkadaşım, abim, kardeşim, her şeyim de o benim.
Şimdi benden abimin eşine kocalık etmemi istiyorlar. Onun çocuğuna babalık etmemi istiyorlar. Ben böyle bir şeyi kabul edemem hocam.
Şu anda yeğeniniz sizin yanınızda. Bu durumda siz neler yapabilirsiniz?
Babam göstermek istemiyor çocuğu. Eve resmen hapsetti. Aldım, kaçırdım bir kez. Elinden kurtardım. Götürdüm yengeme teslim ettim. Yine geldi peşimden. Tekrar aldı, tekrar götürdü. Yani kesinlikle istemiyor. Ben diyor torunum benimle yaşayacak. Oğlum Hasan Songül'le evlenecek. Başka bir derdi yok onun.
Annenizden, babanızdan siz bu durum karşısında ne yapmalarını bekliyorsunuz?
Çocuğu yengeme vermelerini. Sürekli zaten onlar da görebilirler. Karşı taraf da buna karşı gelmez. Yani tek isteğim o benim. Çocuk yengemde kalsın, annesiyle büyüsün. Babasız kaldı, annesiz kalmasın. İnatlarından vazgeçsinler.
Peki ben yengenizi de davet edeyim. Sonra birlikte bir görüşelim.
Danışmanımız tarafları dinledikten sonra her zamanki gibi anne babaların da katılımıyla bir toplantı yapılmasını önermişti.
Biz aslında bugüne kadar hep evlenmek isteyen eşlerle ilgilendik ama anne babaları genellikle sorun çıkartırdı. Fakat bu sefer öyle bir durumla karşı karşıyayız ki zaten sizin bir acınız var. Bunun üzerine sizi evlendirmek isteyen anne ve babalar var. Her insan kendi problemini çözecek güç ve kuvvete sahiptir. Biz buna inanırız. Sonra inançlarımızda da Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez diye biliriz. İnanıyorum bunların üstesinden gelebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken biraz daha sabrınızı dağıtmadan her neye inanıyorsanız, inandığınız gibi sağlam yerinizde durmak.